Hanım biz anlaşamıyoruz. O yüzden çok bir şey söylemek istemiyorum.
Ya rica ediyorum lütfen ya. Abi, gerçekten ağlayacağım ya, lütfen ya.
Beni sevgilimi Hanım biz anlaşamıyoruz. O yüzden çok bir şey söylemek istemiyorum.
Ya rica ediyorum lütfen ya. Abi, gerçekten ağlayacağım ya, lütfen ya.
Beni sevgilimi Hanım biz anlaşamıyoruz. O yüzden çok bir şey söylemek istemiyorum.
Ya rica ediyorum lütfen ya. Abi, gerçekten ağlayacağım ya, lütfen ya.
Beni sevgilimi.